Herkese selamlar. Yeni çıkan güzel bir siteyle karşınızdayım arkadaşlar. Sitemizin ismi abonekazan.net. Özellikle YouTube için etkileşim kasmak adına güzel bir site arkadaşlar. Bedava buradan YouTube'a etkileşim vererek kendi YouTube kanalınıza da görev verebilirsiniz. Etkileşim alabilirsiniz. Ayrıca şu anda para çekme yok ancak belirli kodlar var. Bunları çekerek o kodları kullanırsınız veya satarak yine para kazanabilirsiniz. Abonekazan.net sitesine girdiğinizde kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Kullanıcı adı ve e-posta girerek kaydolabilirsiniz. Ben üye olduğum için direkt giriş yapacağım. Bir robot doğrulaması var tabii ki çoğu sitede olduğu gibi. Öncelikle bu videoyu özel açıklamaya bir kod koyacağım arkadaşlar. Sağ üstten kupon kullan kısmından bu kodu girerek ilk 100 kişi 500'er jeton kazanacak arkadaşlar. Günlük bonuslar var arkadaşlar. Günlük en az 25 tane etkileşim vererek 40 jeton alabilirsiniz. Devamındaki ödüller de ve gerekli sınırlar da burada gösteriyor. Premium üyelik kısmı var arkadaşlar. Yine belli avantajlar var. Siteye para koyarak alabilirsiniz veya sitede kazandığınız jetonlarla da alabilirsiniz. Şu anda YouTube, Instagram ve TikTok görevleri var arkadaşlar. Ancak site çok amaçlı, tabii ki yeni görevlerle gelecektir. Örneğin YouTube'da 60 saniye bir videoyu izleyerek 80 jeton kazanabilirsiniz. Bu ödüller belki zaman zaman değişebilir. Şu anda böyle. Tabii ödüllerin zorluğu arttıkça verdikleri ödüller de artıyor. YouTube'da gördüğünüz gibi otomatik video kısmı var. Sürekli kendi kendine dönüp size jeton kazandırıyor. 60 saniye izle, 180 saniye izle, İzlediğin kadar jeton kazan. İzleyip abone ol, beğen ve yorum yap var YouTube'da örneğin şu anda. Instagram'da takip var şu anda. Aynı şekilde TikTok'ta da takip var. Bir de çekiliş sistemi var arkadaşlar. 2 TL karşılığı çekilişe katılıyorsunuz ve 110.000 jeton alıyorsunuz. 110.000 jeton ne kadar derseniz onu da sizlere şöyle göstereyim. Hesaplayalım. 13 TL, yani 2 TL verip yaklaşık 14 TL alabiliyorsunuz. Referans sisteminde de referansınızın sitede en az 50 etkinlik yapması gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra referansın yaptığı her etkinlikten 3 jeton, ayrıca yaptığı her harcamadan da %3 bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Burada referans linkini de alabilirsiniz. Peki kazandık. Bunları nasıl paraya çevireceğiz? Şimdi size onları göstereceğim. Ben de şu anda 50 bin jeton var. Öncelikle bu jetonu bakiye çevirmemiz lazım arkadaşlar. Jetonu bakiye dönüştüre geliyoruz soldan. 50.000 yaptım ve dönüştür diyorum. 6,25 TL dönüştürüldü şu anda. İstediğiniz ürün için soldan Appy Market'e geliyorsunuz arkadaşlar. Mailinizi yazarak robot doğrulamasını geçiyorsunuz ve satın al diyorsunuz. Bakiye harcama kısmı da böyle.
İsterseniz burada siz de görev verebilirsiniz. Örneğin YouTube için 4000 saat doldurup para kazanmak isteyenler burada görev verebilir. Çünkü buradaki izlemeler silinmez arkadaşlar. Şu 60 saniye ve 80 saniye olanlar silinmez arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videonuzun URL'sini koyuyorsunuz buraya. 150 jetonmuş arkadaşlar. İsterseniz günlük sınır koyabilirsiniz. Veya toplam sınır koyabilirsiniz. Sonra sayfayı ekle diyorsunuz ve sayfalarından bakiye ekleyebilirsiniz. Ayrıca siteyle ilgili duyuruları takip etmek için, ayrıca sorular sormak için de ana sayfadaki Telegram sohbet ve duyuru kanallarına da katılmanızı tavsiye ederim. Siteyle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar.